Arkadaşlar, Genel Müdürlüğümüz Destek Hizmetleri Dairesi Başkanlığı Muhtelif İnşaat ve Tadilat İşleri Yapımı ihalesine hepiniz hoş geldiniz. Elektronik ortamda yapacağımız ihalemize ait oturumu başlatıyoruz.
İlk olarak yaklaşık maliyeti açıklıyorum. Yaklaşık maliyetimiz 2.364.847 Türk Lirası 1 kuruş. 2.364.847 Türk Lirası 1 kuruş. Şimdi teklifleri açıyoruz. Sistem yoğunluğundan dolayı tekliflerin biraz açılması uzun sürüyor. Evet, tekliflerimiz açıldı. İhalemize ilişkin 10 istekli teklif vermiş durumdadır. Birinci istekli sahibi Metaer Yapı İnşaat Limited Şirketi, ikinci istekli Fatih Gemci ile Erseç İnşaat İş Ortaklığı, üçüncü istekli Cihandar İnşaat Makine Enerji Limited Şirketi, dördüncü istekli Berken Elektrik Temizlik İnşaat Limited Şirketi, beşinci istekli İskender Ağacabay, altıncı istekli GM7 Yapı Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi, yedinci istekli Resul İmalı, sekizinci istekli Karaköse Kafriye Taşımacılık Limited Şirketi, dokuzuncu istekli Öztoy Mühendislik İş Sağlığı ve Güvenliği İnşaat Taşımacılık Limited Şirketi, 10. istekli Mustafa Çetinkaya. İlk teklif sahibi Metal Yapı İnşaat teklifini açıyorum.
Arka ekrana yansımıyor.
Metal Yapı İnşaat Limited Şirketi'nin teklif bedeli 2.307.000 Türk Lirası.
2.307.000 Türk Lirası. Teminat mektubu 75.000 Türk Lirası. Geçerlilik tarihi 5. ayın 12'si 2025.
Uygundur.
Yeterlilik bilgileri tablosunu açıyoruz. Ortak ve yöneticiye ait bilgiler sunulmuştur. Teminat mektubuna ilişkin referans numarası beyan edilmiştir. İş deneyimi gösteren belgeler sunulmuştur. İkinci istekli Fatih Gemci Erseçi İnşaat İş Ortaklığı. Teklif mektubu 1.712.134 Türk Lirası 92 kuruş. 1.712.134 Türk Lirası 92 kuruş. Elektronik teminat mektubu 56.000 Türk Lirası. Geçerlilik tarihi 5. ayın 5'i 2025.
Uygundur.
Yeterlilik bilgileri tablosunu inceliyoruz.
Ortak ve yöneticiye ait bilgiler sunulmuştur. Vekaletname bilgileri sunulmuştur. Teminat mektubu referans numarası beyan edilmiştir. İş deneyimi gösteren belgeler sunulmuştur. İki isteklinin de ilgili belgeleri sunulmuştur. Ayrıca iş ortaklığı beyannamesi sunulmuştur. Onu da belirtelim. Üçüncü istekli Cihandar İnşaat Makine Enerji Petrol Otomotiv Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi'nin teklifini açıyoruz. Teklif bedeli 1.993.079 Türk Lirası. 1.993.079 Türk Lirası. Teminat mektubu 60.000 Türk Lirası. Geçerlilik tarihi 5. ayın 5'i 2025.
Uygundur.
Yeterlik bilgileri tablosunu açıyoruz. Ortak ve yöneticiye ait belgeler sunulmuştur. Teminata ilişkin bilgiler kapsamında Takasbank referans numarası sunulmuştur. İş deneyimi gösteren belgeler sunulmuştur. Berken Elektrik Limited Şirketi. Teklif bedeli 1.887.500 Türk Lirası. 1.887.500 Türk Lirası.
Elektronik teminat gözükmemektedir. Yeterlilik bilgileri tablosuna geçiyoruz. Ortak ve yöneticiye ait bilgiler sunulmuştur. Teminat olarak nakit teminat sunulmuştur. 60.000 TL teminat, Nakit teminat gözükmektedir.
Uygun. Uygun.
Uygundur.
Berken Elektriğe ait iş deneyimi gösteren belgeler sunulmuştur. Beşinci istekli İskender Ağacabay. İskender Ağacabay'ın teklif bedeli 1.468.510 Türk Lirası. 1.468.510 Türk Lirası. Elektronik teminat sunulmamıştır. Yeterlilik bilgileri tablosuna bakıyoruz. İş deneyimi gösteren belge sunulmuştur. Teminat olarak nakit teminat sunulmuştur. İnceliyoruz. 45.000 Türk Lirası dekont bulunmaktadır.
Uygun.
Altıncı istekli GM7 Yapı Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi'nin teklifini açıyoruz. 1.816.677 Türk Lirası 50 kuruş. 1.816.677 Türk Lirası 50 kuruş. Elektronik teminat mektubu sunulmuştur. Teminat tutarı 60.000 Türk Lirası.
Evet.
Geçerlilik tarihi 5. ayın 5'i.
Uygundur.
Yeterlik bilgileri tablosunu açıyoruz. Ortak yöneticiye ait bilgiler sunulmuştur. Teminata ilişkin bilgi sunulmuş. Takasbank referans numarası beyan edilmiştir. İş deneyimi gösteren belgeler sunulmuştur. Yedinci istekli Resul İmalı. Resul İmalı'nın teklif mektubu, teklif bedeli 1.999.999 Türk Lirası. 1.999.999 Türk Lirası. Elektronik teminat bulunmamaktadır. Yeterlilik bilgileri tablosuna bakıyoruz. İş deneyimi gösteren belgeler sunulmuştur. Teminata ilişkin nakit teminat sunulmuştur. İnceliyoruz. 60.000 Türk Lirası.
Uygundur.
Sekizinci istekli Karaköse Hafriyat Taşımacılık Limited Şirketi. Teklif mektubunu açıyoruz. 1.929.929 Türk Lirası. 1.929.929 Türk Lirası. Elektronik teminat bulunmamaktadır. Yeterlik bilgiler tablosunu açıyoruz.
Teminat mektubu yatıranlar çok maşallah durmuyor, hep para yatırıyorlar.
Karaköse Hafriyat yeterlik bilgiler tablosunda ortaklara ve yöneticilere ilişkin bilgiler sunulmuştur. Teminata ilişkin nakit teminat dekontu sunulmuştur. Bakıyoruz. 60.000 Türk Lirası.
Uygundur.
İş deneyimi gösteren belgeler sunulmuştur. Dokuzuncu istekli Öztoy Mühendislik İş Sağlığı ve Güvenliği İnşaat Limited Şirketi teklifini açıyoruz. Teklif bedeli 1.590.650 Türk Lirası. 1.590.650 Türk Lirası. Teminat mektubu 50.000 Türk Lirası. Tarihi 5. ayın 5'i 2025.
Uygundur.
Yeterlik bilgileri tablosunu açıyoruz. Ortak ve yöneticiye ait bilgiler sunulmuştur. Teminata ilişkin referans numarası beyan edilmiştir. İş deneyimi gösteren belgeler sunulmuştur. 10. istekli, 10. ve son isteklimiz Mustafa Çetinkaya. Teklif bedeli 2.339.500 Türk Lirası. 2.339.500 Türk Lirası. Elektronik olarak sunmamıştır. Yeterlik bilgi tablosunu açıyoruz. İş deneyimi gösteren belgeler sunulmuştur. Teminata ilişkin nakit teminat sunulmuştur. İnceliyoruz. 70.185 TL tutarında nakit yatırılmıştır.
Uygundur.
Buyurun başkanım.
Arkadaşlar, ihalemize ait komisyonumuzca yapmış olduğumuz oturum tamamlanmıştır. İhale kararı yapacağımız detaylı inceleme sonrası EKAP üzerinden bildirilecektir. Hepinize teşekkür ederiz. Allah razı olsun.